Zamanım bulamadım. Eyvallah Emre, hoş geldin. Teşekkür ederim. Pazar günü ne kadar veriyorlar abi demiş. Vallahi kral değişiyor ya. O yerine göre değişir. 3 veren var, 3,5 var. Oradan başlıyor. 4 veren var. 5 veren var mı zannetmiyorum. Kaçıncı kat? 4'ün üstüne çıkması lazım demiş. Zam geldi mi? Ya şu an fiyatlar biraz daha güncellenecek şu an. Tam yerine oturmadı. Söyle.
Bu makinenin yanına bırak.
Tamam.
Biraz kumanda. Biraz şeylere çıkartma.
Tamam. Hani makinenin yanı nereye vereyim? Makinenin yanı dolu.
Çekiyor, şey çekiyor.
Makine mi çekecek? Kral çıkmaz çıkmaz. 4'ün üstüne çıkmaz. İnşallah çıkar ama zor zor. İnan zor yani. Oğlum ne kadar ısrar ediyorsunuz ya. Allah'ım yayını kapattıracaklar bana ya. Allah'ım ya.
Ne dedi? Ya. Bana onlara idrak bana belki de onlara geçti ya.
Geçen sene de aynıydı, keşke yapsalar da. İşte abi diyorum ya. Zor zor. İnşallah yaparlar.
Tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Sana diyorum.
Bir tane onu o tarafa veremezsin daireye. O kollekterin delikte var ya. Bir tane onu o dairenin içine su. Ne yapıyorsun, ne var ne yok?
Vallahi ne yapayım, canlı yayın bir yandan. Arkadaşlarla sohbet muhabbet. Tır geldi, onu indirdik hemen 2 dakikada.
İndirdin de.
Ne?
Ne zaman?
Ha şimdi 2 tır geldi. Bir 20'lik bir 10'luk.
Onları buradan alalım ayağından verelim. Bunlar fazladır.
Fazla mı bunlar?
Ya da onlarımız fazla.
3 manito vardı hemen 2 dakikada. Gerçi biri pek bir iş yapmadı da.
Mustafa iş yapmadı.
Mustafa ile benim dedim, öteki manito pek şey yapmadı.
Çok sürmedi zaten, hemen indirdik vallahi.
İstersen onu alalım bak orada var. Ona dolayı veremeyiz ha.
Oo sen beni çocuk oyuncağı gibi oynatıyorsun ha.
Sen her yere bırakmışsın orada. Yok rica ederim ya.
Oraya gidiyorum, oraya gidiyorum, onu alıyorum, onu alıyorum.
Orada var bak o. O olmasaydı yani. Şimdi iş.
Biliyorum bunun orada olduğunu da.
Bugün şey çalışmıyor, ismi nedir?
Ne?
Süleyman.
Yok Süleyman bugün istirahatte.
Ben bilseydim istirahatı zaten yere malzeme çalalım.
Ne?
Diyecektim malzeme çalalım.
Ne malzemesi çalacaksın?
Ne?
Lan Bims zaten var. Bims çok zaten.
Ama o yoldan içeriye sok.
Ya bir şey atmasınlar lan.
Hele durun bir dakika, durun bir dakika durun.
Hangi pencereye?
Büyük pencere çıkabilirsin.
5. kat mı 4. kat mı?
Dört.
Abi sen in orada, in oradan. Bura biraz sıkıntılı gez, kurtar. Keşke de kendimi valiye kurtarayım. Senin ehliyet normal ehliyete işli mi? Değil. İşletmedim Emre. Aldım da işletmedim. 4'e mi 5'e mi bu?
Dört.
Daha katları sayıyorsun ya. Vallahi sen.
O Sefa var mı orada? Sefa.
Sefa yok burada. Sefa geliyordu normalde de bugün gelmedi.
He?
Sefa geliyordu da bugün normalde gelmedi. Ben de aldım işletmedim. Şey mi Emre, online mı aldın, sürücü kursundan mı aldın? O da var. Online aldıysa zaten işlenmiyor Emre. İşleniyor diye yalan konuşuyor. Sürücü kursundan alman lazım. Benim ikisi de var. Hem online var hem sürücü kursu var. Niye puslandı lan kamera?
Bir de kovayı takacaksın.
Ben de ha sürücü kursu, tamam, sürücü kursundan aldım, sınavına gittim. Tamam işte şeyde duruyor E-Devleti'nde değil mi? Osmaniye'den aldım. İyi lan, iyi yerden almış. Ben de Kayseri'den aldım. Kaç aldın? 7 liraya mı aldın? Veya da 6 liraya mı aldın?
Bir de kovayı takacaksın.
Tam kum ver demedin mi?
He?
Kum ver demedin mi?
O şey ana var ya. Şey için.
Tamam.
Kaplama duvarları. Bir tane güzel ağzını doldur güzel. Ha zaten burada doldururum.
Oğlum ne oluyor lan bu? Bura ne kadar rampa böyle?
İstersen ben de seninle geleyim. Çimentoyu atalım getirelim önce.
Ne? Kovan üstüne mi?
Evet.
Kaç tane?
10 tane.
He?
Bu 8 10 tane. Yoksa ikinci sefer gidelim. Nasıl yapalım?
Ben de 14 ne milyardı Osmaniye'de 7 milyar aldım. Lan git ne 17 14 milyar manyak. Böyle bir şey yok.
Nasıl yapayım?
Sana yalan söylemişler. Ben aradım orayı da. 7 bin liraydı. 14 bin liraya ne veriyor? 14 bin liraya şeyi veriyorlar. Güvenlik sertifikası veriyorlar. Silahlı. Ne 14 bin lira? O 5 ile 7 arasında oynuyorlar. Vallahi Silifke'de 14 milyardı. Ya onlar boş konuşuyor. Onlara bakma, inanmayın. Ne 14'ü? Şu an 7-8 lira bir şey. Verir miyim amanım gider. Maraş'ta ben 5 liraya aldım. Ona ne diyeceksin? Ben Maraş'tan 5 liraya aldım. Kolay gelsin.
Geç dur geç.
Reis yeni ne?
Belki dayı diyor geç.
Yeni kısa mı demiş. Anlamadım ki Özcan. Altın kum. Kolay gelsin reis. Yeni kısa mı? Anlamadım vallahi. Yeni kısa mı derken. Kral Manito'yu soruyorsan 18 bin.
Hele Sefa'yı çağır, Sefa'yı.
Sefa yok işte geliyor da. <clears throat> Sefa gelince ben seni çağırırım. Çoğu zaman geliyor. Dur dur paylaşayım bir dakika dur. Sefa'ya paylaşayım. Kaç model? 2024 model. Sefa nerede? Hatta bir de mod yaptım onu ben buraya. Yayınlarıma da gelmiyor. Abi benim mod yap diyor. Ama dur bakayım bulabileceğim mi? <clears throat> Ha, Sefa. Gönder. Gönderdim. <clears throat> Arkadaşlar hoş geldiniz. <clears throat> Neresi? Elbistan, Maraş Elbistan. Kabinin içinde gösterebilirsin demiş. Biraz kendimi geliştirmek için iş bulmam lazım hoca. Aynen doğru söylüyorsun. Kabin içinde göstereyim kral. Arkadaşlar usta ben JCB operatörüyüm. Manitou geçmeyi düşünüyorum. Önerir misin? Vallahi öneririm. Burada da var yani öyle geçmek isteyen. Kral makinenin içi. Neyini görmek istiyorum bilmiyorum ama ya dur şöyle göstereyim ben sana. Of. <clears throat> Şeyler aynı, ayaklar. Hepsinde aynı. Joystick. Vites burada. Yengeçler burada. Ekran. Klimalar. Direksiyon. Anlatarak kata malzeme atacaktın. Ha Fatih abi sen geldin. Biz ana hakikat doğru söylüyorsun. Fatih abiyi de malzemeyi biraz önce verdim. Keşke gelseydin.
Sen burada in.
Zaten yetişti.
Sen ne?
Yetişti.
Ya iyi de şu adamın dediğini yapmam, dijital ekran aynen. Şu ha, geliyorum hemen 5 dakikaya geliyorum.
Lan gel lan. E tamam, ben oradan çıkardım ben.
Tamam hemen geliyorum. Fatih abi vallahi unuttum ben seni ya. Ha, daha doğrusu yayına yeni geldim. Yine de seni kırmayacağım. Aynen dijital ekran. Cisimi kullandım. Burada da bizim köylüler kalfa olduğu için fazla istemiyorlar. Niye istemiyorlar lan bizim köylü? Kalfa kim? Ya oğlum istemiyor olur mu? Böyle bir saçmalık mı var ya? Bizim kalfa kim? Bir bana söyleyen kalfayı. Kazasız belasız kullan. Reis hayırlı işler. Eyvallah, teşekkür ederim. Allah razı olsun. <clears throat> Fatih abi burada mısın? Full kasa değil, bende kamera hepsi var. <clears throat> Bu kral şey ya, bu Comfort 75'lik yurt dışından gelen bu gelme bu. Yurt dışından gelme bu. Vallahi nereye malzeme lazım onu da bilmiyorum ama. Hatta şuradaki binanın önü boş mu lan? Boş bir binaya malzeme vereyim diyecektim sana da. Ha şura boş, dur. Şu binanın katına bir tane malzeme atacağım. 6. kata at. Abi binanın yanı doluysa atarım. 6. kata. Binanın etrafı doluysa atarım. Dediğim gibi binanın etrafı doluysa 6. kata kadar atarım. Hatta nerede var? Şurada var. Şurada daha, şuradaki bina daha iyi. Tamam. Dur o zaman. Tamam şuraya gideyim de atayım dur. Burada her binaya yanaşamıyorsun. Her şey var. Yoksa kullanmada sıkıntı yok. Kolay gelsin. Eyvallah. Arkadaşlar hoş geldiniz. Benim de yurt dışı kral demiş. Vallahi ben memnunum kral. Yani kamera olmuş olmamış benim için çok da önemi yok. Hoca biraz kendini geliştirmem için iş bulmam. Tamam Emre. İş bulman lazım işte. Biraz daha iyice öğren orada. İyice öğren.